Kangurular. Avustralya'nın zıplayan mucizeleri. Dünyanın en tanınan hayvanlarından biri olan kangurular, doğanın evrimsel zekasını en iyi temsil eden canlılardandır. Uzun arka bacakları, güçlü kuyrukları ve zıplayarak ilerlemeleriyle tanınan bu hayvanlar sadece Avustralya'nın değil, tüm dünyanın ilgisini çekmiştir. Yaşam alanı ve türleri. Kangurular yalnızca Avustralya, Tazmanya ve Yeni Gine'nin bazı bölgelerinde doğal olarak yaşar. Günümüzde altmıştan fazla kanguru türü bulunur ve bu türler genellikle makropod, büyük ayaklı familyasına aittir. En bilinen türler şunlardır. Kırmızı kanguru, Macropus rufus, en büyük ve en yaygın türdür. Gri kanguru, Macropus giganteus, ormanlık alanlarda yaşar. Ağaç kangurusu, Dendrolagus spp, ağaçlarda yaşayan nadir türlerdir. Biyolojik özellikleri. Kangurular, keseli memeliler, marsupial grubundandır. Bu, yavrularını doğumdan sonra karınlarındaki kese, marsupium, içinde büyüttükleri anlamına gelir. Yavru kanguruya joey denir. Doğduklarında yalnızca bir santimetre kadar olan bu minik canlılar, annelerinin kesesine tırmanır ve birkaç ay boyunca orada gelişimlerini sürdürürler.